Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Katarina gösteriyorum, eğer mümkünse hani şampiyonlar uyumlu olursa Katarina almak istiyorum. Şunu videonun başında söyleyeyim, Katarina'm iyi değil ve nereden baksanız en son Katarina'yı bir ay önce falan oynamışımdır. O da böyle bir maç. Direkt kilitledim Katarina'yı hiç düşünmeden. Neden? Rünleri falan bir kontrol edelim. Şöyle bir bakalım top rünler neymiş. Herhalde doğrudur bizim rünlerimiz diye düşünüyorum. Herkes aynı rünleri kullanmış zaten. Şimdi niye Katarina aldım biliyor musunuz? Maksat video çekeyim hani. Hiçbir amacı yok. Hiçbir amacım yok. Sadece video çekeyim diye aldım. İnşallah fazla stun şampiyon almazlar. Ha bu arada takımda Wukong'u görünce de etkisi var. Wukong Katarina kombosunu biliyorsunuz. Kod adı Katarina kostümü de bu arada çok hoşuma gidiyor. Onu da Riot Vahşi Çekirdek desteği sağladığında tüm kostümleri zaten yavaş yavaş açmaya başlayacağım. Kod adı Katarina'yı falan da açacağız. Bu yeni gelen Rengar'ın kostümünün videosu falan isteniyor. Onları da alınca hepsinin videosunu sıra sıra çekeceğim. Şimdilik Ölüm Elçisi Katarina ile oynayalım. Bu kostüm de bayağı bir güzel. İlk çıktığında çok hype'ı vardı bu kostümün. İlk çıkan kostümlerden biriydi ve hani ilk çıkan olmasına rağmen bayağı iyi bir kostümdü. Kullanılıyordu yani en azından sık sık. Sonra daha iyileri çıktı işte Savaş Akademisi, Kodalı bilmem ne falan. Bakalım karşı takımda Karma, Evelynn, Jayce var, Teemo var. Büyük ihtimal Teemo mid yapar. Jayce top lane oynar ya da Jayce mid yapar, Teemo top lane'e gidebilir.
ADC Xayah aldılar. Stunları yok. Şöyle baktığımızda beni bozabilecek bir Jayce var. Onun dışında Xayah'ın stun'ı var. Karma'nın ultisi var ama o kadar da hani auto skill stun şampiyonları değiller. Oynanabilir Katarina gibi. Bizim picklerimize gelince Rakan'la komboluyorum. Wukong'la da komboluyorum. Yakalarsam, oyun takip yaparsam büyük ihtimal iyi oynarım ama dediğim gibi Katarina'm normalde benim o kadar da iyi değil. Şimdi arkadaşlar videonun başında herkes şöyle bir like atarsa sevinirim. Hala kanala abone değilseniz bu tür videoların devamı gelsin abi, iyi içerik üretiyorsun diyorsanız emeğimin karşılığı olarak sağ alt taraftan abone ol butonuna basmanız benim için fazlasıyla yeterli. Ha bu arada aşağıda sağda solda reklamlar çıkıyor. Onlara bir kere tıklayıp çıkarsanız kanalın kazancını arttırmama yardımcı olmuş olursunuz. Bu altlarda çıkan reklamlar falan var ya, ona bir kere tıkladım mı seni bir sayfa atacak, sonra oradan geri dönsen kanal kazanç sağlamış oluyor. Onu da söyleyeyim, hani illa destekleyeceğim diyorsanız kafanıza göre. Ama abone olmanız fazlasıyla yetiyor zaten. 39.500 aboneye geçtik. Son 500 abone kaldı 40.000 abone sınırı için. Bakalım bu yeni gelen Elemental Ejder videosunu da istiyorsunuz. Ben o modu hala oynamadım geldiğinden beri. İnanın oynamadım ama bugün veya yarın oynamayı düşünüyorum. Geldiğinden bile haberim yoktu, size o kadar diyeyim. Bakalım şuraya gidip bir totemimizi atalım. Güzel. Karşımda Jayce var. Jayce'e karşı Katarina oynamak biraz zor ama dikkatli oynanırsa kolay olabilir. Yani kumar matchup diyeyim. Ya döveceksin ya dayak yiyeceksin matchup'ı diyelim bakalım. Q'larla Jayce'i dürteceğim. Zaten ward'umu onların ormanına attım. O ward'u oraya attırmaması gerekiyordu. Şimdi biraz minyon focus olalım. Bir iki level falan olalım. Bakalım. Fırsat bulduğunda çok dürtüyor Jayce koridorda. Hani bayağı bir damage yüksek şampiyon öyle de. O yüzden ben de olabildiği kadar Q ile dürtüp hasar yememeye çalışacağım koridor safhasında. Başka şekilde oynanmaz zaten. Baksana lavuk canın yarısını aldı zaten şu an. Şu minyonları kaçırmayalım da.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Çok minyon pushluyor sanki ya gereğinden fazla. Biraz freeze atsa daha iyi sanki. Bak bıçak düştü yere de gelmiyor adam. Wukong geldi de nice try, nice try, sıkıntı yok.
Hedefe doğru.
Bak bıçağın düştüğü yere yaklaşmıyor, fark ettiniz mi? Şöyle pushlayalım, Wukong'a bir yardım edelim. Geliyorum. Jayce de gidiyor oraya bu arada. Jayce gidiyor. Aha.
Seçimimi yaptım.
Güzel. Buradan nasıl çıkacağız?
Odak.
Helal takım. Çıktım mı? Ölmedim galiba. Ölmedim. Ölmedim. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ne oldu burada? Jayce yo, Evelynn'i öldürdük. Double buff aldık. Wukong öldü. Tamam, iki jungle'da düşmüş oldu böylelikle.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Double buff almak işime geldi de kullanabilecek miyim bilmiyorum. Öyle de çok agresif oynayamıyorsun Katarina'yı. Ya da ben oynayamıyorum. Double buff kullanabilirsek iyi ya. Bir iki kill. Buna deneyelim bakalım bir. Ultim olsa var ya. Çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık bıçakları.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Neyse sıkıntı yok. Bir 5 olduk 5. Wukong, aa, Evelynn geldi. Aslında 5'im ya. Denenebilir de. Bıçak yok işte. Ah be, flash at. Tam güzel güzel, sıkıntı yok. Nice try. Flash'ını almış olduk, güzel. Aşağıdaki yengece mi oynayacaksın?
Sabırsızlanıyorum.
Aşağıya gank deneyebilir miyim? Görüşleri var ya. Görecekler büyük ihtimal. Gördüler. Gördüler gördüler. Üst yengeci almış bizimki. Alt yengeci rakip almış. Tamam, yengeçler birebir olsun.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Biraz sıkıntılı oyun gibi ya. Neyse, kill'le başlamamız iyi oldu ama. Dediğim gibi de benim Katarina'm o kadar da iyi değil. Minyonları bir hızlı hızlı pushlayalım abi. Damage yemeden. Güzel. <laughs> Haha. Jayce iyi değil gibi ya. Bu çocuk bir tane EQ tutturduğunu göremedim hala. Wukong geliyor da Wukong yanlış geliyorsun kanka sen bana.
Seçimimi yaptım.
Öyle bir gank geliş şekli yok yani. Adam şu an biliyor senin burada olduğunu bak. Çok çok yanlış geliyorsun çok.
Kan istiyor.
Bu şekilde gank olmaz reis. Bak bak. Yine de deneyelim bakalım.
Çocuk oyuncağı.
Güzel de ben de öldüm. Aa, Evelynn direkt ulti attı. Bu şekilde gank atılmaz babacım. Sen beni de sattırıyorsun. Hani illa adamı öldürmemiz gerekiyor sen ulti atınca. Dragon Savaşı'nda ultin yok şimdi Wukong. Yanlış o oynama. Get a loser mı? <laughs> Jayce sinirlendi 0-2 olunca. 0-1'miş pardon. Oğlum bir kere ölüp niye flame atmış bu çocuk? Geliyorum Herald'a. Aha, Teemo güzel. Teemo flash. Jayce bir EQ atsa yamulursunuz gibi krallar orada. Şuraya pushlayalım gidelim hemen.
Katliam başlasın artık.
Tamam. Geliyorum geliyorum. Ultim de var. Oynarız gibi buraya.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Çok güzel. Bu da düşsün. Çok güzel. Al kanka hemen Herald'ı. Evelynn daha buraya yaklaşamaz. Yaklaşırsa büyük ihtimal onu da keseriz diye düşünüyorum şu an.
Hedefe doğru.
Güzel.
Noxus kan istiyor.
Aha Evelynn geliyor. Gelir mi bana? Aşağıda. Hoppa yat aşağı. Yat aşağı, güzel oldu. 4 kill olduk lan. İyi Katarina oynuyormuşum ama ben de kendimden böyle performans beklemiyordum bu arada. Şu minyonları buradan pushlayalım. Dragon savaşına gider miyiz diye düşünüyorum ama bilemedim. Bilemedim. Aslında ultim var. Dragon savaşında yakalarsam bir pozisyon çok rahat oynarım. Aha helal lan Rakan. Öldü bu. Ignite bıraktım. Ölmesi lazım. Öldü, çok güzel. Helal lan takım.
Sabırsızlanıyorum.
Şöyle iyi Rakan oynayanlar hastayım ya. Güzel zıplayan Rakanlar var ya, kanguru gibi adamsınız lan.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Baya güzel oldu. Şimdi Dragon Savaşı'nda ne yapacağız? Ultim yok. Bir asist falan almam lazım. Ah lan lan Rakan. Kötü öldün ha. Oğlum ben sizi girdiniz. Orada ben olsam şu an var ya. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şöyle sıra sıra şu bir.
Dans edelim.
Aha daha yok vallahi gittik. Öldük lan. Ah lan. Bayağı shutdown verdik. 850 gold shutdown verdik lan Jayce'e. Ah lan. Adam oyuna geri döndürdük ya. Wukong çok yanlış engage atıyorsun baba sen. Hiç bakmadan Wukong ulti atayım diyor, geriye ulti atıyor. Bir bak arkana ya. Futbolda etrafına bakmadan oyun oynayan futbolcu gibi reis. <laughs> Herald'ı da çok kötü açtık. Kanka biz ne yapıyoruz şu an? O Herald orada iş yapmayacak ki.
Seçimimi yaptım.
Aha. Herald burada iş yapar mı? Yaptı lan. Rakip savunur diye bekliyordum biliyor musun? Güzel oldu. Oo oğlum rakip midi niye savunmadı lan? Şu an var ya toto oldum ha. O Herald çok saçma gelmişti bana ama çalıştı vallahi.
Sabırsızlanıyorum.
Buraya da oynarız aslında, ultim var. Dragon'u da alabiliriz. Bir kişi eksik rakip. Bir şey yapmamız lazım rakip bir kişi eksikken.
Katliam başlasın artık.
Yoksa bir anlamı kalmayacak gibi. Al Ezreal canları almadı, iyi.
Neden?
Almayanın malını alırlar kardeşim. Çok güzel Rakan. Yine Rakan oynadı.
Çocuk oyuncağı.
Hadi lan köyünüze. Hadi lan. Şşt oğlum. Şşt, hadi lan. Güzel güzel, yine iyi topladık ya free free. Karşıda beni bozacak şampiyon yok. Hani bozamıyorlar. Çok oynak bir karakter Katarina. Free free almış oluyorum. Bayağı iyi.
Seçimimi yaptım.
Şimdi 9-2-4'üz. Kankalar. Her şey yolunda. Kill'imiz var, gold'umuz var. Oyunu erken safhada bitirdik. Bitiremezsek rakip bizi bitirir. Late'de. Late'de çünkü Evelynn falan bana direkt only shot koyar gider kanka hiç. Adam uğraşmaz bile benimle.
Sadece aptallar tereddüt eder. Ne o? Yoksa korktun mu?
Şimdi benim bu saatten sonra işim roam yapmak. Roam'a çıkmak. Sürekli bir yerlerden Jayce'in bir tane EQ tutturduğunu görmedim. Jayce çok kötü oynuyor bu arada. Helal lan Gragas. Helal. Güzel öldürdün kanka, adamsın. Yeri yengeci bir alalım. <laughs> Yengeç bana fake atıyor, muhabbete bak bak.
Noxus kan istiyor.
Yengeçten bile fake yiyoruz ya. Aha yukarıda ne yapıyorlar? Oynarız kanka oraya. Bir bait atarsan atabilirsen. Selamünaleyküm aleykümselam. O bitkinlik falan girmiş oğlum herif.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ölür mü? Helal lan bana. Yat aşağı.
Yoksa
Jayce çok tilt oldu ya. Get a loser falan diyordu. Get a loser kardeşim benim, yat aşağı. Double kill Wukong helal. Evelynn geldi. Erken safhada 10 kill olduk bu arada. Bayağı iyi. Evelynn nerede ya? Bir yerlerde. Aha bitti. Keserim ben bunu. Kestim hatta.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Oğlum ultisi varmış lan. Ay çok kötü sattık. 725 gold verdik. Yine bir shutdown verdik adamlara. Çok kötü sattık. Neyse ultisi yok. İyi tarafından bak. Bir de böyle bak. Ya ultisini aldık. <laughs> İyi sattık ha. Neyse Herald'ı alın bari kanka. Mid'de Teemo'nun mantarları da çok tilt ediyor ya.
Hedefe doğru.
Teemo 6 kere mi ölmüş? Onun rakip takım çok intlemiş. Teemo 6 kere ne?
Burada güzel bir fight çıkar ya. Yavaştan toplayalım. Şöyle 1 2'ymiş, 3. Devamı nerede? Öldük mü? Öldük mü? 4. Ver pentayı ver. Ver pentayı ver.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ver pentayı. Yatın aşağı. Penta. Bayağıdır penta atmıyorum. Tam da bu videoda diyecektim ki Katarina ile çok pentam var diyecektim. Ayıp olmasın diye demedim. Keşke deseymişim videonun başında.
Katliam başlasın artık.
Aa, adamı yatırırlar. Artık çok penta attığım için tepki de veremiyorum. Olsun. İşte penta.
Sabırsızlanıyorum.
5'te 5 arkadaşlar. İşte 5 kişiyi sen öldürüyorsun. İşte penta kill falan yazıyor.
İlginç.
Yani alışkın olduğumuz şey. <laughs> Güzel pentaydı bu arada. Buradan bir klip çıkar gibi. <clears throat> 15 kill olduk ve rakip FF vermiyor. Penta attık üstüne. Hala bir tık yok rakipten. Oradan çıkın kanka. Orada boşuna darlamanın anlamı yok.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Jayce EQ tutturdu. Helal lan Jayce. Hepsi bende şu an. Mid'e Herald abi. Şu mid'e destek yok mu? Bir anda kapatmamız yok mu mid'i? Bak adamlar nasıl dürtüyor.
Sabırsızlanıyorum.
Kanka bir anda kapatın la şurayı. Yok, gelen giden yok. Vallahi kimsenin umurunda değil şu an burası. Gözden çıkarılmış bir mid lane. Şu Evelynn şu kalbi bana milyonuncu kere atıyor.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Chat. Yani adam milyon kere kalp bıraktı üstüm herhalde bu oyun. Tüm kalpleri bana kullandı galiba. Burada güzel bir savaşla FF verdirebiliriz diye düşünmeklerdeyim. O Penta'nın sonrasını FF vermediler. Oraya biraz şaşırdım. Bekliyorum. Ben içeri direkt dalarsam ölürüm. Arkadan girmem lazım. Bekliyorum hala.
Çocuk oyuncağı.
Çok dışarıda kaldım ya. Onu da öldürelim. Tamam. İki öldüler. Dragon Free'de. Çok dışarıda kaldım bu fight ya. Biraz daha sağ tarafta hiç oynasaydım keşke. Olsun olsun.
Katliam başlasın artık.
15 killimiz var. Baron falan alabiliriz şu an. 2 kişi eksikler. Teemo'yu da oyuncu yerine koymayın. 3 kişi eksikler. <laughs> 1-7-4 Teemo.
Seçimimi yaptım.
Baron'u alıp bitirebiliriz büyük ihtimal. Ya dışarıdan gelip biri çalmaya çalışır mı? Çalışmaz galiba. O da ölür. <laughs> Güzel. O da bu da bu da devam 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 devam. Bırakma. Bitti oyun. Dominating durdurulam. Aha Evelynn. Evelynn'e dikkat, ulti var Evelynn'de. Bıçağa gidemiyor ha. Bıçağa gidemiyordum lan. Oraya devam ederiz. Oynarız oraya tekrardan. Hop bir daha. Hop hop. Bak kanguru gibi Katarina oynat bakalım .com.
4 ölü. Midi açalım kaçalım sonra. Midi açalım kaçalım. Oo yeah, rap yapıyorum. <laughs> Ne alaka ben de bilmiyorum. Güzel. FF verirler diye düşündüm ama FF vermeden bitirdik. Bayağı iyi oldu. Vallahi böyle bir Katarina gameplay çıkacağını ben de düşünmezdim. Bayağı iyi oynadık lan. 97 mi? Artı 88 olduk. Güzel. MVP olduk olması gerektiği gibi. 17 kill'imiz var. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala like atıp kanala abone olmadıysanız abone olmanız emeğimin karşılığı olarak fazla fazla yeterli. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.